Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Battle Prime diye bir oyun oynuyoruz. Yani bu underrated oyunlarından, ne bileyim yani şey anlamında değeri bilinmeyen, aslında çok yok değeri bilinmeyen oyun kısmından. Böyle gördüğünüz gibi silahlarımız falan var. Ben biraz oynadım. Silah açtım, şey yaptım. Distance 28. Böyle AK tarzı, bu tarz tarzı silahlar var. Şimdi bu yeni silah varmış bende. Onunla bir oynamayı deneyeyim. Şimdi bir oyun başlatalım. Ranked. 3'e 3 bir oyun. İlk defa güzel bir harita geldi arkadaşlar. Yani ilk defa dediğim böyle hiçbir güzel harita görmedim böyle. Şimdi başlayacak. Ben tabii ki de normal şu ilk yerde duran ajanda da şeyim var. Gördüğünüz gibi böyle PUBG tarzı da oynayabiliyorsunuz. Onun dışında böyle oynamak tavsiye ediliyor. Bakın. Böyle. Bu silah bir değişik. Buna alışmam gerekiyor. Nasıl bir mod? İlk defa oynuyorum böyle bir modda.
Enemy team eliminated.
Ha, anladım. Bunda da silah desenimiz var. Arkalayacağım. Bunu da aldım.
Double kill.
Bu farklı bir oyun modu.
Standing.
Bunu da aldım.
Enemy eliminated.
Tamamdır. Çok iyi. Bu roundu da aldık. Şimdi bir daha bunu oynamaya deneyelim.
Biraz damage'i falan kötü gibi geldi bana. Biraz iyi değil ya o silah arkadaşlar. Tavsiye etmem.
Enemy team eliminated.
Kazandık.
Switching sides.
Bir daha bununla oynayacağım. En iyisi bu. Başladı. Aldım.
Payback. Reload.
Tamam. Dördüncü roundu da kazandık. Bir AWP'li şeyle de oynayacağım. Prime'la da, yani karakterle de. Bu oyundaki karakterleri Prime deniyor.
Kingslayer.
Bu arada otomatik scope açıyor. Yani ben açmıyorum.
Attention.
Aldım.
Last player standing. Enemy team eliminated.
Savaş bitti. MVP ben değilim. Hep ben MVP olurdum. Neyse. Rankımda specialist arkadaşlar. Specialist 2. Rank da var bu oyunda. Master'a ulaşmak hedefim. Nasıl bir modda oynayalım? Şunları kapa. Şöyle. Şöyle değil. Böyle oynayalım. Şöyle buna yeni karakter açılmış. Ya şu AK daha iyi de bence. Şöyle bir şey de yapabiliriz. AK kimde? Neyse. <clears throat> Şu alttaki ranklarımız. Ben Specialist 2'yim. Master olma hedefim rank olarak. Master'lar var bizim takımda. Bunu oynayayım.
Böyle de oynamak güzel aslında arkadaşlar da. Siz ne tür oynamaya alışıksanız yani öyle oynayın. Öyle diyeyim. Mesela böyle de güzel ama ben daha çok böyle oyun oynamaya alışık olduğum için.
Team deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
Ha bu arada arkadaşlar haftaya Valorant videosu gelecek. Haberiniz olsun. Lan. Heh.
First kill.
First kill. Uy.
Double kill.
Dur. Canım doluyor kendi kendine.
Reloading.
Abi takıldı. Dur bakayım de diyeceğim de. Ha. Nasıl bir şeymiş sen yani? Bu nasıl bir silah be? Şey var bu. Ne? Bu ne lan? Oha iyi silahmış.
Ahead.
Reloading.
Oy.
Reloading. Shake it up. Double kill.
Şunu deneyelim. Arkadaşlar oyundaki skinler de güzel. CSGO'daki gibi aynı. İndirmenizi tavsiye ederim. YouTube Shorts'ta gördüm bu oyunu. Bir de böyle oynanabildiğini bilmiyordum. Gerçekten güzel oyunmuş. Normalde böyle bu oyunu görmüştüm ama böyle bu oyun olduğunu bilmiyordum.
Payback.
Ya silahın biraz kontrolü ve yani sıkış şeyi sıkıntılı. Ama yine de gayet iyi bir silah bence. Kötü bir silah değil. Ben almadım sanırım. Ama olsun.
Ya dur. Arkamı dönemedim ki. Değiştir ona. Arkadaşlar ben normalde çok iyi oynuyorum. Nedense videoda iyi oynuyorum.
Attention, we are in the final stage.
Final stage. Ha.
Payback.
Skor tablosu nereden görünüyor onu tam bilmiyorum ama iyi oynayamıyorum. Şöyle bir güzel.
The battle simulation is almost over.
Shock Therapy. Kingslayer.
Abi ölmedi, şaka mı? Evet. Neyse, tam istediğim gibi olmadı.
Victory!
Tam istediğim gibi oynayamadım. Bir daha oynayacağım. Bakayım. Oh yeah! Master'a yükseldim. Videoda Master'a yükseliyorum. Mükemmel. Videoda Master'a yükselmem iyi oldu. Rank olarak. Bakın size rankımı şöyle göstereyim. Master Expert olursam zaten yani bana hiç kimse bir şey diyemez. Master zaten şey oldum artık. Başlatalım bir tane ne oyun. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. AK kimde? Onu anlamadım. Kim kullanıyor AK'yi ya? Şaka mı? Kimse de değil ki AK. Kim kullanıyor? Neyse. Güzel harita. Bir AWP ile oynayayım. Bakın ben nereye çömeleceğimi biliyorum.
Team Deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada videonun ortasında söyleyeyim dedim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videoyu durdurup aşağıdan like atıp abone olun. Tabi bir yerlerde bana çok fazla abone olan insanlar, arkadaşlarımız oldu. Onlara zaten çok teşekkür ediyorum. Kanalımı Doors Video sayesinde görüp abone olmaları çok teşekkür ederim. Şu tam ileriyi kapsayacak. Hayır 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 hayır. Tamamdır.
Payback.
Bakın bu maçı MVP alacağım, izleyin.
Double kill.
İzle. Öyle artık.
Triple kill.
Triple kill. Bela ace denen bir şey var mı? He? Stunned ne? Ha, bir özelliği herhalde. Bir şey yaptı ama bir özelliği büyük ihtimal. İzleyin arkadaşlar. Şuradan bir yere gelir mi? Dur bakayım. Ya. Oha. Abi oha. Onunla oradan vuran yani. Ne bileyim. Tamam, devam et bununla. Şu ara sırada stop tuşuna basıyorum. Hayır hayır hayır, geldi geldi geldi. Abi kaçamam ki ben. Bitirdim seni. Ya Allah'ım yarabbim ha. Dur. Nerede bu? Bu silah çok iyi. Hayır git. Ölmüyor ya sabır. Kim beni vuruyor ikide bir gelip?
Oyuna odaklandım bak, konuşamıyorum.
Reloading.
Abi öyle artık, şaka mısın sen?
Attention. We are in the final stage.
Arkadaş ben böyle şey görmedim ya. Şaka mısın sen oğlum? Adama kim bilir kaç damage vermişim.
Shots. Reloading.
Gelecek oradan.
The
Abi kilimi çalıyorlar. Ben yeter. Benim. Tamam öl.
Double kill.
A victory.
Şaka mısın sen? Herkesten daha iyi oynuyorum. Neyse. Emote. Yeah. Kaç kilo almışım merak ettim. Hı. Dur. Bu ben değil miyim? Skype? Kaç kilim var la? Anlamadım. Neyse. Bakalım kaydımız kaç dakika olmuş? 16 dakika, 17 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve o oyunu da indirmeyi unutmayın. Play Store'a veya App Store'a Battle Prime yazın çıkar. Hadi görüşürüz.